Biz bir hastayla diğer hastanın tedavisi o hastanın tümörün, tümöründeki sahip olduğu mutasyona göre tedavi şekillenebiliyor. Tedavi değişebiliyor. Burada kemoterapi hemşirelerimizden bir tanesinin annesinde cilt kanseri gelişti. Cilt kanseri. Ama tanısı çok ilginç. Pilomatrix matrix tümör. Bize ciltte başlayan bir tümör çok hızlı ilerledi ve ardından e, karaciğer, kemik, yaygın metastazlar gel- geldi. Biz yine kemoterapi verdik. Bizim e, bu merkezimizde, onkoloji merkezimizde artık kişiselleştirilmiş onkolojik tedavilere daha ağırlık vermeye başladık. İşte yakın zamanda kendi hemşiremizin annesi cilt kanseri oldu. Bu cilt kanserini biz yurt dışına gönderdik. Teste tabi tuttuk bu genetik mater, e, patolojik materyali. Tabi tuttuk ve oradan hangi mutasyon gelecek diye beklerken D N A değil R N A'da bir mutasyon bulduk. Gerçekten bulduğumuz bu mutasyon bu tümörün çoğalmasına neden olduğunu tespit ettik ve akciğer kanserinde verilen bir ilacı geldik bu cilt kanserinde kullanmaya başladık ve mükerrer defa kemoterapi verdiğimiz halde yanıt alamadığımız dirençli bir hastada iki tane kombine akıl ilaç verilmesinin ardından ciltteki lezyonların çok hızlı küçüldüğünü, hatta söndüğünü, hatta nekroza uğradığını gördük. Karaciğer yaygın, kemik yaygın metastazlarda ise gerileme olduğunu görünce biz çok mutlu olduk, çok sevindik. Bu tedavimiz bu tümörde mutasyon bazında ilk defa tespit ettiğimiz için buna yönelik buna yönelik verdiğimiz tedavi e, ilk olma özelliğini taşımakta.
Kişinin kanserine sebep veren ana mekanizmaları bulmaya çalışıyoruz. Bunun için bunlar, bu bozulmalar proteine yansıyor olabilir. Ya da eğer ki güncel verilerle bilinmiyor, bilinmiyor ise biz in silico araçlarla bunun proteine yansımalarına da bakıyoruz. Ve bunun sonucunda hedeflenebilir olarak hastanın tedavi ne tarz bir ilaç verebiliriz, buna bakıyoruz. Bu şekilde kendi kanserinde esas itici mekanizmaları susturmaya çalışıyoruz. Yani kişiye özgü bir tedavi yaklaşımı sunuyoruz.
Anneme cilt kanseri tanısı konuldu. Ee, tedavi sürecinde yurt dışına İbrahim, İbrahim hocamızın önerisiyle yurt dışına e, test yolladık. Test sonucuna göre akıllı ilaç vermemizi önerdi, başlanmasını önerdi. E, akıllı ilaçlara başladıktan sonra çok çabuk etki gösterdi. Sağlığına kavuştu. Kontrollerimizi yapıyor İbrahim Bey. Şu an için çok memnunuz.